Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yazım pek çok kişinin ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Tam zamanlı çalışmayı bıraktım. Beni özgürleştiren beş basit adım diye geçiyor. Pek çok kişinin hayalini kurduğunu tahmin ediyorum. Ee, Derek Hughes, on beş bin civarında takipçisi olan bir blogger, Medium yazarı. on yedi Ağustos iki bin yirmi dörtte yayınlamış bu yazıyı. Nasıl sıfırdan başladım ve gelişen bir yazma işi kurdum diyor. Bunu ben LinkedIn sayfamda paylaştım. Medium artık Türkiye'ye de ödeme yapmaya başladı. Eğer yazarak para kazanmayı hayal ediyorsanız böyle bir iş kurma fırsatı karşınıza çıkabilir. Bu çerçevede bu videoda belki bir ilham kaynağı olma özelliği taşır. Peki detaylara bakalım. Yani şöyle bir sahne güzel olurdu. Değil mi? Gelecek ay benim için büyük bir dönüm noktası. Yazmam yeterince kazandırıyor. Böylece asıl işimde yarı zamanlı olarak çalışabilirim. Yaptığım şeyin kontrolünde olmak ya da yaptığım şeyi kontrol edebilmek benim için çok heyecan verici demiş. Bu kolay olmadı. on sekiz aylık sıkı bir çalışma süreci aldı. Pek çok hata yaptım anlamında bir milyon hata yaptım. Ama benim küçük yazma işim gelişiyor, gittikçe gelişiyor. Ve hiçbir şey olmadan başladım. Takipçi yoktu. Yazma deneyimim yoktu. Sosyal medya bilgisi olmadan tek avantajım merakım ve öğrenmeye istekli olmamdı. Evet, bu şartları temelde sağlıyorsanız neden olmasın? Birazcık sabırla belki de böyle bir iş fırsatı karşınıza çıkabilir. Yani eğer bunu yapabilirsem, ben bunu yapabilirsem demek istiyor. Herkes yapabilir. Size benim için işe yarayan beş adımı göstereyim demiş. Adım bir, yazmaya başlayın. Başlangıç berbat olmalı. Yani başlangıçta hatalar yapabilirsiniz. Buna çok takılmayın diyecek. Bakın birinci ayımda yedi tane makale yazdım ve on sekiz okuma yapıldı. Şimdi Medium'da bir yazıda ne kadar süre durursanız o durduğunuz süre sistem onun okunma süresi olarak kabul ediyor ve kaç kişi ne kadar süre durursa o kişinin yazısı üzerinde o kişinin hesabına para ay sonunda aktarılıyor.
Para nereden geliyor? Özellikle ücretli üyeler, işte Türkiye'de mesela aylık beş dolar bir üyelik ücreti ödeyerek e, sisteme üye oluyorsunuz ve kimin yazısını okursanız o e, bir hesap yöntemiyle sizin o verdiğiniz paranın bir kısmı yazara aktarılıyor. Bu çerçevede ne kadar çok okuyucunuz varsa, ne kadar çok takipçiniz varsa, e, yazılarınız okunursa o zaman tabii daha yüksek bir kazanç elde ediyorsunuz. İşte bu özellik Türkiye'ye uzun zamandır kapalıydı. Şimdi bunu yeniden açtılar. Ee, daha Eylül'ün başında bunu gerçekleştirdiler. Evet, her biri değil, yani on sekiz okuma gelmiş. yedi tane yazımın her birini ayrı ayrı değil, toplamda bu kadar kişi okumuş. Ancak bu birinci aşamada önemli değil. Bir sonraki paragrafta önemli olan yazmaktır diyor. Burada çeviride yine bir hata var. Her şey yapar diye çevrilmiş ama üzerinde uğraşırsanız bir sonuç alırsınız. Fakat bunun için öncelikle korkunuzu yenmeniz lazım. Mükemmelliyetçiliğinizin üstesinden gelin. Yani mükemmelliyetçi olmayın. Hatalar yapmaya hazır olun. Erteleme hastalığını yenmeye gayret edin. İşte bunlar sizi geri tutan, yazmaktan geri tutan, bu çalışmadan sizi uzak tutan şeyler. Ertelemeyin, hemen başlayın. Ve en mükemmeli olacak diye de uğraşmayın başlangıçta. Zamanla gelişir. Yazmanın kelimelerle ilgili olduğunu düşünüyor olabilirsin. Ama birinci adım kendini fethetmektir. Abonelerimden biri bir koçluk seansı için bana bir ödeme yaptı. Tüm kurslarımı satın aldı. Yani artık hani öyle bir noktaya gelmiş ki artık abonelerini e, fikir vermeye başlıyor. Ve bu konuda bir kursu varmış. Bu kursu satın almış. Ama henüz ilk parçasını yayınlamadı. Yani ilk eserini daha yayınlamamış o kişi. Çok yazmış. Fakat bakın ne diyor. Ama o ilk adımı atmak için mücadele ediyor. O ilk adımda işte mükemmelliyetçi olmadan ilk yazıyı yazabilmek. Başarıyı bu yayınla, e, şu tabii tırnak içinde almak lazım. Yayınla düğmesine basmak olarak tanımlayın. İlk eserinizin bu yayınlama butonuna bastığınızda ilk adımı atacaksınız. Sayıları dikkate almayın. Belki de hiç kimse okumayacak. Dert etmeyin. Birinci aşamada önemli değil. on parça yayınlama hedefi belirleyin kendinize ve çılgın bir parti hayvanı gibi kutladığın zaman mutlu olacaksın. Yani on taneyi yayınladıktan sonra çılgınlar gibi kutlayın. Ve şeye takılmayın, hani iyi yazmışım, kötü yazmışım, çok okuyan olmuş olmamış hiç önemli değil. Yeter ki on tane yazıyı başta bir yayınlayın. Hayalleri için asla harekete geçmeyen insanların yüzde doksanının önündesiniz. En azından harekete geçtiniz. Tebrikler, doğru yoldasınız. Sana bundan sonra ne olduğunu göstereyim. Bakın bu adım attıktan sonra neler yaşanıyor. Şimdi onu göreceğiz.
Evet, ilham verici bir yazı. İkinci adım da şu olacak, daha fazla yazmanız gerekecek. üç ay sonra daha fazla yazmanın bir yolunu bulun. Çevrim içi yaratmak, yani yazım, e, ve tabii ki bir şeyler üretmek bir hacim oyunudur. Daha fazlası her zaman tabii ki daha iyidir. E, çok az şey kesindir diyor bir sonraki cümlede. Belirsizlikler tabii çok fazla. Şunu düşünebilirsiniz, yazılarım okunmuyor diye görmek söz konusu ve bu sizi, e, hani ilerlemenizi durdurabilir. Bunun dışında başarı daha fazlasını yazmaktan gelir. Yani aslında bu noktada durmayın, devam edin, yazmaya devam edin demek istiyor. Fakat çoğu için bunu yapmak için buluyor demiş ama şunu demek istiyor burada da, yani İngilizceden çevirisinde içerik üretmek kolay bir şey değil. Devamlı okumanız gerekir. Okuduklarınızdan özetler çıkaracaksınız, kendiniz bir şeyler yazacaksınız. Bu yüzden bu süreç, e, zor geldiğinde bırakma eğiliminde bulunabilirsiniz. İşte ne diyor paragrafın genelinde? Bunu yapmayın, kaldığınız yoldan devam edin. Fakat bunun için önerileri de var. Bakın, çıktığınızı arttırmak için bazı ipuçları vereyim demiş. Evet, altın saati bulun. Yaratmak zihinsel olarak yorucudur. Doğru. En iyi duyduğunuz zaman, yani kendinizi en iyi hissettiğiniz zaman ve dış taleplerden arındırılmış bir zaman olması lazım. En enerjik ve en az ihtiyaç duyulan his-, hissetmenin tatlı noktasını istiyorsunuz. Yine kötü bir çeviri. Enerjinizin en yüksek olduğu, kendinizi en iyi hissettiğiniz zamanı bulun. Bu mesela benim için sabah çok erken saatler. Özellikle yedi buçuktan itibaren başlayıp on bire kadar olan saatler benim kendimi en fazla enerjik hissettiğim saatlerdir. Bu bir saat daha erken kalkmak anlamına gelebilir. Ya da çocuklar yatağa gittiğinde yazmak anlamına gelebilir. Veya hafta sonları, tam ilginç bir şekilde benim saatlerimi yazmış, yedi ile on bir arası. Evet, böyle bir çalışma düzenini ben de oturttum uzun zamandır. Bunlar senin altın saatlerin. Onları acımasızca savun. Bu önemli. O saatlere başka bir iş koymayın. Yani kendinizi en verimli hissettiğiniz anları bulup orayı en verimli şekilde kullanın. Onları takviminizde, yani o sizi engelleyicileri, e, siz engelleyin. Doğru yeri seçin. Telefonunuzu başka bir odada bırakın. Sizi yine telefon işte, e, uyarılar gelip engellemesin. Müzik açabilirsiniz eğer iyi geliyorsa. Gereken her şeyi yapın.
O aralığı verimli geçirebilmek için. İşte o zaman yazın. Bazı verimlilik kazanımları elde edin. Daha fazla zaman harcamadan çıktınızı arttırabilirsiniz. Sistemler kurun. Yazınızı güçlendirecek şeyler olsun bunlar. En sevdiğim ikisi harmanlama ve kontrol listeleri. Burada harmanlamayı açıklayalım demiş. Bir seferde bir makale yazmak yerine görevlerinizi döndürün. Bu ne demek bir bakalım. Bir gün yazın, ertesi gün düzenleyin. Aynı oturumda yazmayı ve düzenlemeyi yapmayın. İkisini farklı zamanlarda. Hatta bir gün sırf okuma olarak zaman ayırın. Böylece öğrenin ilgili konuyu. Daha sonra yazı işlemine girin. Ve yazıyı baştan sona bir kere de yazmak zorunda da değilsiniz. Her gün mesela iki yüz kelime olabilir. Bunlar farklı zihinsel aktivitelerdir. Görevler arasında bir boşluk bırakmak beyne arka planda çalışması için zaman verir. Böylece peyderpey yazıyı hazırlamış olursunuz. Ve bir günde hani bir yazı hazırlayacağım diye de bir kaygınız olmasın ama bir rutin olsun. Mesela haftada bir en az işte bin kelimelik bir yazı yazacağım diye kendinize bir hedef koyabilirsiniz. Bir sonraki paragrafta kontrol listeleri küçümsenen bir hack'tir diyor ama burada kontrol listelerini küçümsemek bir hatadır demek istiyor aslında. Bunu kullanmak yazınızı hızlandırır. Düzenleme kontrol listesi oluşturun ve bir başlıklar pardon ve biri başlıklar hazırlamak için olsun demiş. Şunu kastediyor. Bir checklistiniz olacak ve bu checkliste mesela şöyle diyebilirsiniz. Ben işte önce bir giriş cümlesi yazacağım. Burada en az ne diyelim yetmiş kelime olacak. Bir başka e, bir checklist aracı e, en az iki paragraf. İki paragraf toplam işte belki de iki yüz kelime. Özlü bir söz ekleyeceğim yazımın içine. Mutlaka bir örnek, gerçek hayattan yaşanmış bir örnek olmalı. Kapanış bölümü olmalı. En az yine elli kelime diye bir checklist hazırlarsanız bütün yazılarınızda bu şablonu kullanarak e, ve bu şablondaki ya da kontrol maddelerindeki adımları yerine getirdiğinizden emin olursunuz. Bütün yazınızda belirli bir format oturtmuş olabilirsiniz. Veya bunun gibi birkaç tane şablon oluşturup e, yazınızın içeriğine göre o kontrol listesini kullanabilirsiniz. İkinci aşamadaki amaç daha fazla yazmaktır. Bunu yaptıktan sonra bu aşamayı geçmiş olursunuz ve netliği arttırmanın zamanı geldi.
Üçüncü adıma bakalım. Teklifinizin ne olduğunu netleştirin. Kimse odaklanmadan başarıya ulaşamaz. Bir sonraki paragrafta çeviri gerçekten çok kötü. Ben yine özellikle açıklayarak ilerleyeceğim. Bu konuda benimle tartışan yeni yazarlar geliyor bana demiş. Onları anlıyorum. Odağınızı daraltmak korkutucu geliyor diye çevrilmiş ama ama onu büyük yapan her yazar neyse bunu belirli bir konunun arkasında yaptı falan demiş. Söylemek istenen şu aslında orijinalinde okuyucunuz sizin ne üzerine yazdığınızı bilmek ister. Yani eğer siyaset üzerine yazıyorsanız sizin odak noktanız orası. Mesela benim e, Gökrem Tekir diye bir blog sayfam var. O blog sayfasında tamamen proje yönetimi üzerine yazılarım var. Yine YouTube kanalım tamamen proje yönetimi üzerine. Yani beni izleyen kişiler e, proje yönetimi üzerine bir içerik bulacaklarını, ama proje yönetiminin her detayı var orada, bilirler. Mesela şu anda Patreon'dan yayınlıyorum. Burada da e, İngilizce'de yapılmış içerikleri paylaşıyorum. Bu alanı kullanma şeklim bu. Benim odaklandığım nokta bu. Bu çerçevede siz de bir yazıya odaklanacaksanız, spor yazacaksanız sporla ilgili, sporun içinden mesela futbol odaklı yazabilirsiniz ya da sporun geneli için yazabilirsiniz gibi ya da uzmanlık duyduğunuz başka alanlar olabilir. Ama mesele şu, sizinle e, takip edecek kişiler genelde hangi tarz bilgileri sayfanızda bulacaklarını bilmeleri lazım. Büyük bir isim olduğunuzda insanlar ne derseniz onu dinlerler. Ancak o zamana kadar okuyucuların sizden ne alacaklarını bilmeleri gerekir. Ve bu önemli. Yani belirli bir seviyeye geldikten sonra isterseniz bambaşka alanlarda yazın. Fakat temelde hani nereden başlayacaksanız belirli bir kitleyi oluşturmak adına o konunun üzerine devam edin bozmadan. İki korku yazarları bir odak geliştirmekten alıkoyuyor demiş. Bakalım neymiş bu e, korkular? Fikirlerim tükenecek mi? Bir yazma odağı elde ettiğinizde daha az değil daha fazla fikriniz olacak demiş. Evet, bir odağa ilerlerseniz aslında hani sınırlı bir alanda kalmış olmaktan belki korkuyorsunuz ama bunun yanı sıra ben bu konuda uzmanım diye o uzmanlığı merak eden insanları direkt kendinize çekmiş oluyorsunuz. Bu yüzden bu bir dezavantajdan ziyade avantaj başlangıçta.
Kısıtlamalar yaratıcılığı serbest bırakır. Odaklandığınızda beyninize ne arayacağınızı söylersiniz. Fikirler yürürken, duş alırken fikirler virgül, yürürken, duş alırken ve uyanırken ortaya çıkar. Sıkıştığınızda ne araştıracağınızı da bilirsiniz. Bu da oldukça önemli. Hani konularım azaldı diye baktığınızda aslında farklı sizinle aynı alanda yazanların mesela düşüncelerinden yararlanmanız çok daha kolay olur. Bir diğer endişe, okuyucu kaybedecek miyim? Bu benim de uzun zaman e, sıkıntı duyduğum bir şey. Mesela sadece proje yönetimi üzerine yazıyor olmak, sadece proje yönetimi üzerine videolar çekiyor olmak çok sınırlı bir YouTube izleyicisine ulaşmama se-, e, sebep oldu. İşte beş bin kişiyi geçemedim senelerdir. Ama zaten derdim takipçi sayısını arttırmak değil burada benim. E, belirli konuya odaklanmış insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Bu yüzden, e, başlangıçtaki derdiniz kişi sayısı olmaması lazım. Bu konuda endişelendiğimi ben de itiraf ediyorum demiş yazar. Birden fazla konu hakkında yazarsam ağımı daha geniş bir alana açacağımı düşündüm ve daha fazla okuyucu yakalayabilirim dedim. Ancak bir niş size insanları çekmek için lezzetli bir yem verir. Bir temaya odaklandığımda gelişimim patladı. Niş alan, yani kimsenin dokunmadığı, çok fazla kişinin bilmediği bir alan, ne olduğunu bilmiyorsanız, işte onu nasıl bulacağınız altı aydan fazla yazdıktan sonra ortaya çıkıyor. Ardından ölçümlerinize bakın. Yani farklı alanlarda yazdınız, e, ve belirli konular var ki insanların merak ettiği, daha çok fazla okunuyor. Evet, en popüler olanı belirlediniz ve işte buna odaklanarak, e, daha fazla o konuda yazmaya devam edebilirsiniz. Ama panik yapmayın. Nişinle evlenmiyorsun. Onu istediğin gibi sonra değiştirebilirsin. Ama seninle birlikte büyüyecektir. Evet, burada odak kavramının ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Neyin işe yaradığını keşfedin. Odak noktanız var. Şimdi etkili bir yazar olma zamanı geldi. Bakın aradan bir zaman geçiyor. Yani beş altı ay eğer farklı alanlarda yazdıysanız öyle hemen bir günde olmuyor bu işler. Yazma, deneyler, çalıştırma sürecidir. Aslında bir çeşit deneme yanılma. Yazdıklarınızın yüzde sekseni başarısız olur. Bu çok önemli. Her yazdığınız okunacak diye bir şey yok. Sadece yüzde yirmilik kısım sizin için lokomotif özelliğe sahip olacak.
Bu normal bir şeydir. Bu bir hacim oyunu demiştik. Bu yüzden yazmaya devam edin. Ama bir şey işe yaradığında e, bunu fark etmeniz lazım. Nedenini bul ve daha fazlasını yapmanın bir yolunu bulman gerekiyor. Örneğin beş nokta içeren bir makale yazıyorum. beş nokta derken beş tane outline, alt başlığı olan bir makale yazıyorum. Bu alt başlıklardan herhangi birisiyle ilgili ana hatlarla, ana hatlarla ilgili nokta bir, e, nokta bir ton yorum alıyorum. Belirli bir noktada e, konuyla ilgili pek çok yorum geliyor. Bunu fark ediyorum ve ana hatlar hakkında tam bir makale yazıyorum. O alt madde olduğu olan konuyu daha da açıyor. Veya yeni yazarlar için bu içeriğin iyi olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani yazınızın içinde hani bu konuyla ilgilenen birileri varsa buna bir alan, bir hedef göstermek, bununla ilgili insanların yazı yazmasını istemek. Böylece bu tarz önerilerle sizi takip eden kişiler daha fazla takip etmeye başlayacaklar. Çünkü siz onlara yeni alanlar açıyorsunuz. Yeni yazarlara yönelik makaleler oluşturuyorum. Böylece onlara önerilerde bulunuyorum. Tabii takipçi sayısı bu önemli bir şekilde artıyor bu noktada. Yazma stratejiniz artık iki bölümden oluşuyor. Bakalım neymiş? Birisi keşif, yeni fikirler deneyin, yeni içeriği test edin, farklı yaklaşımlarla denemeler yapın. İşe yarayanı kullanın, daha fazla onun üzerine gidin. Okuyucularla bağlantı kuran şeyi tekrarlayın. Ne kadar fazla yorum aldıysa o yazı, onun üzerine giderek oradaki fırsatı değerlendirin. Bu iki unsuru birleştirin. Böylece büyümeniz patlayacaktır. Artık beşinci adım, uçmaya başlıyoruz. Söylediğine göre. Sağlam temelinizi oluşturduktan sonra her şey mümkündür. Michael Lim ayda beş bin dolar kazanıyormuş ve ona on ay boyunca Asya'yı dolaşma özgürlüğü vermiş. Scott Stockdale günde üç saat çalışarak altmış bin dolar kazanıyor. Eve Arnold bu yıl yüz bin dolara ulaşacak bir gelire sahipmiş. Bu kişileri de Medium kanalından bulabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Grup koçluğu için ücret talep edebilirsiniz. Ücretli bir kurs başlatabilirsiniz. Ücretli bir haber, haber bülteni başlatabilirsiniz. Bu aşamada artık size kalmış. Önemli olan dediğimiz gibi takipçi sayısını arttırmak.
Bu yüzden uzun vadede bu işi inşa edin, girdi hedefleri belirleyin, ölçümlerden öğrenin ve her kendi başarınızı kutlayın. Ve iyi şeylerin olacağına güvenin. sekiz ayda on iki bin takipçi kazanmış ve ayda bin iki yüz dolar kazanmaya başlamış. beş adımlı yazma sistemini istiyorsanız diğer iki bin iki yüz doksan üç yazara katılın ve ücretsiz kursuma kaydolun diyor. Ve burada bir ücretsiz web sayfasından bahsediyor. Artık o sizin kararınıza kalmış. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Umarım bir ilham kaynağı olabilir. Yazarak belki de para kazanmak için bir fırsat karşınıza çıkar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.